Asmalı Konak, Türk televizyon tarihinin en unutulmaz ve sevilen dizilerinden biridir. Ne yazık ki bu dizinin bazı oyuncuları hayatını kaybetti. Bizler de bugün sizlere Asmalı Konak dizisinin vefat eden oyuncularını ve geriye kalan oyuncularının son hallerini derledik. Videoyu izlediğinizde şok olacaksınız. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Özkan Uğur. Özkan Uğur, on yedi Ekim bin dokuz yüz elli üç tarihinde İstanbul'da doğdu. Sanat hayatına müzikle başladı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çeşitli müzik gruplarında bas gitar çaldı. Barış Manço'nun kurduğu Kurtalan Ekspres'in ilk kadrosunda yer aldı. Daha sonra Mazhar Alanson ve Fuat Güner'le birlikte M F Ö grubunu kurdu. M F Ö Türk pop müziğinde önemli bir yere sahip oldu ve Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi iki kez temsil etti. Müzik kariyerinin yanı sıra oyunculuk da yaptı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ferhan Şensoy'un tiyatro oyunlarında sahne aldı. bin dokuz yüz seksen sekizde Arkadaşım Şeytan filmiyle sinema oyunculuğuna adım attı. Daha sonra birçok dizi ve filmde rol aldı. Asmalı Konak dizisinde de oyuncu olarak yer aldı. Samimi ve doğal oyunculuğuyla sevildi. Özkan Uğur uzun süre lenfoma, lenf kanseri tedavisi gördü. Hastalığı birkaç kez nüksetti. sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde tedavi gördüğü hastanede altmış dokuz yaşında hayatını kaybetti. Sanat camiasında ve halk arasında büyük üzüntü yarattı. Cenazesini rol arkadaşları yalnız bırakmadı. Hem müziğiyle hem oyunculuğuyla Türkiye'de iz bırakan sanatçılardan biri olarak anılmaktadır. Yaman Tarcan. Yaman Tarcan, bir Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da doğmuş, tiyatro sahnesine adım atan ve ardından kamera karşısına geçen bir Türk oyuncuydu. Belene adlı diziyle başlayan televizyon kariyeri, sinema ve dizilerde süregelerek Asmalı Konak dizisinde Haydar, Dicle'nin eşi karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. iki Mayıs iki bin dokuzda İstanbul Kadıköy'deki evinde babasından kalma tabanca ile hayatına son verdi. elli yaşındaydı. Olay sonrası cenazesi Teşvikiye Camii'nde kılındı ve Kulaksız Mezarlığı'na defnedildi. Öldüğünde sanat camiasında büyük bir üzüntü yaratan Tarcan'ın borçlarının olduğu ve işsizlik ve yoksulluğun etkili olduğu ifade edildi kısacası. Yaman Tarcan, tiyatrodan başlayarak televizyon ve sinema oyuncusu olarak ün kazanmış, Asmalı Konak'ta Haydar rolüyle hafızalara kazınmış. Ne yazık ki ekonomik zorluklar ve bunalım nedeniyle hayatına son vermiştir.
Menderes Samancılar bir Mayıs bin dokuz yüz elli dört tarihinde Adana'da doğdu. Kürt kökenlidir. Oyunculuk kariyerine bir gazetenin düzenlediği Fotoroman Kralı yarışmasını kazanarak başladı. Bu yarışmadan sonra kısa sürede fotoromanların aranan yüzü haline geldi ve birçok hikayede başrol oynadı. Sinema kariyerine İnce Mehmet Vuruldu filmiyle adım attı. doksanlı yıllarda çok sayıda sinema filminde rol aldı ve Türk sinemasının üretken oyuncularından biri haline geldi. Bu dönemde hem başrol hem de karakter oyuncusu olarak birçok filmde izleyiciyle buluştu. Sis filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. Zıkkımın Kökü filmiyle Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Televizyon dizilerine geçişiyle birlikte daha geniş kitlelere ulaştı. En çok tanındığı rollerden biri Asmalı Konak dizisinde canlandırdığı Bekir Kirve karakteri oldu. Ardından Sıla, Çukur, Güvercin ve başka birçok dizide etkileyici performanslar sergiledi. Oyunculuğun yanı sıra edebiyata da ilgi duydu. Genç yaşlardan itibaren şiir yazmaya başladı. iki bin üç yılında Sonbaharın Sarısını Vurdular Gece, iki bin on altıda ise Yanmış Orman Kokusu adlı şiir kitaplarını yayımladı. Ayrıca tiyatroda da sahne aldı ve zaman zaman politik söylemleriyle toplumsal meselelere duyarlılık gösterdi. Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nden milletvekili adayı oldu. Menderes Samancılar, doğallığı, duruşu ve oyunculuktaki derinliği ile Türk sinemasının ve televizyon dünyasının saygın isimlerinden biri olarak tanınır. Sanat hayatına halen aktif şekilde devam etmektedir. Nurgül Yeşilçay, yirmi altı Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda Afyonkarahisar'da doğdu. Ortaokul ve lise öğrenimini İzmir'de tamamladı. Daha sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Oyunculuğa tiyatroyla başladı. İlk dikkat çektiği proje bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan İkinci Bahar dizisindeki Gülsüm karakteri oldu. Ardından iki bin iki yılında başlayan Asmalı Konak dizisinde Bahar karakterini canlandırarak büyük çıkış yakaladı ve geniş kitlelerce tanındı. Bu rolü sayesinde televizyon dünyasında önemli bir yer edindi. iki bin üç yılında Asmalı Konak Hayat filmiyle dizinin sinema uyarlamasında da başrolde yer aldı. Aynı yıl Şellale filmiyle sinema kariyerine adım attı. iki bin beş yılında Eğreti Gelin filmindeki performansıyla Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. iki bin sekizde ise Vicdan filmiyle Antalya Altın Portakal'da yine en iyi kadın oyuncu seçildi. Televizyonda Belalı Baldız, Ezo Gelin, Aşk ve Ceza, Paramparça, Gülperi ve Kefaret gibi birçok dizide başrolde yer aldı. iki bin on altıda Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Kösem Sultan'ı canlandırdı.
Nurgül Yeşilçay hem sinema hem de televizyon projelerinde gösterdiği başarılı performanslarla Türkiye'nin en tanınmış ve ödüllü kadın oyuncularından biri olmuştur. Oyunculuk kariyerine aktif olarak devam etmektedir. Özcan Deniz. Özcan Deniz, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Erzurum'da doğan Türk şarkıcı, oyuncu, yönetmen ve yapımcıdır. Kariyerine müzikle başladı, birçok popüler şarkı söyledi ve albümler çıkardı. Müzik dünyasında başarılı olduktan sonra oyunculuğa yöneldi. Özcan Deniz, oyunculuğa bin dokuz yüz doksan yedide Yalan Mı adlı diziyle başladı. Ancak asıl ününü iki bin iki yılında yayınlanan ve büyük ilgi gören Asmalı Konak dizisindeki Seymen Karadağ rolüyle kazandı. Bu dizi sayesinde geniş kitlelerce tanındı ve oyunculuk kariyerinde önemli bir çıkış yakaladı. Sonrasında Haziran Gecesi, Kader, Aşk Yakar gibi dizilerde ve filmlerde rol aldı. Özcan Deniz en son iki bin yirmi dört yılında Kızıl Goncalar adlı dizide başrol oynadı. Son yıllarda özel hayatında ailesiyle ciddi sorunlar yaşadı. Annesi ve ağabeyiyle arası açıldı. Annesi uzaklaştırma kararı aldırdı. Ağabeyi ise tehdit iddialarında bulundu. Bu olaylar Özcan Deniz'i çok etkiledi. Hatta kalp spazmı geçirdi. Eşi Samar Dadgar sosyal medyada ailesine sert tepki gösterdi. Özcan Deniz bu gerginlikler sonrası ailesiyle bağlarını kopardı ve sadece eşiyle oğluna odaklanmayı tercih etti. En son yine ailesi yüzünden hastaneye kaldırıldı.